Sabesta yolu diye bildiğimiz Roma döneminde yapılan önemli bir yol var. Yine Orta Doğu'dan Avrupa'ya uzanan yolun bir parçası sayılabilir. Onun dışında Kral Yolu ve St. Paul Yolu yöreden geçiyor. Aziz Paulus diye bildiğimiz St. Paul aslında yöreyle de bir bağlantısını kurmak gerekirse dokumacı bir babanın oğlu ve kendisi de bir süre dokumacılık yapmış. Hristiyanlar için çok önemli, Hristiyanlığın yayılmasını sağlayan önemli isimlerden bir tanesi, en önemlisi belki de. Pisidya Antiokya'sı diye bildiğimiz bugünkü Yalvaç sınırlarında bulunan kentte ilk vaazını verdiğini yazar. İncil'de de geçer bu anlatılar. Dolayısıyla yöre aynı zamanda antik yolların kesiştiği bir noktada yer alıyor. Bu yanıyla da birkaç yıldır, 2004 yılından bu yana yapılan bir çalışmayla, daha doğrusu 2004 yılında İngiliz araştırmacı Kate Clow'un projelendirdiği St. Paul yolu, St. Paul Trail diye bildiğimiz St. Paul yolu da hem macera tutkunlarına hem gezginlere hem de tarih severlerin hizmetine açıldı ve içinde bulunduğumuz nokta hemen şu arkamda göreceğiniz yolların da kesiştiği bir kavşakta. Yol işaretlerini de ileride göreceğiz zaten. Bu bölgeden geçiyor. Kasımlar beldesini de içine alarak buradan Eğirdir'e kadar uzanan, Eğirdir'den Yalvaç'a uzanan yaklaşık 500 kilometrelik bir yol.
İsim Morris. Ben bu grup Belçikalı turistlere rehberlik yapıyorum. İşte bunlar Belçika'dan yürüyüş için geldiler. Türkiye çok ünlü değil yani, bir sürü insan Türkiye plaj olarak tanıyorlar. Ama yavaş yavaş başlıyor çünkü inanılmaz güzel yerler var. Bu zaten bir program. Katalogda bir sürü program var, seçiyorlar. Ama bu grup içinde birkaç kişi daha önce Kapadokya ziyaret etmiş. O yüzden bu sefer değişik bir bölge dediler. Öyle buraya geldiler. Burada St. Paul yürüyüş yolu var. İşte Hristiyanlar için önemli bir insan çünkü Aziz ve Hristiyan Kudüs'ten yola çıkmış, Roma'ya kadar gitmeye çalıştı ve bu bölgeden geçti ve yol üzerine insanları İkna etmeye çalıştı. Yani Hristiyanlık yani iyi bir din.
A lot of people of our group have been walking all over the world, in Europe, in the Americas, in Australia, and a lot of us never saw such a beautiful landscape before. And what's more, there are a lot of archaeological buildings and stones and sites, and the mixture of nature and the archaeological richness of the area is really unique for us. We haven't seen it before in such a nice surroundings.
Well, I think what my colleague or the person in my group just told, it's very important to keep all this cultural for next generations. And if it would be lost by building an electricity station, that would be a loss of culture and nature for the next generation.
Şimdi kızlar çabuk koca ister. Şimdi kızlar çabuk koca ister. Alem yandan yandan, istersen yandan.